BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Ford Otosan hisse senedinin analizini yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, Ford Otomotiv Sanayi Şirketi'ne bakacak olursa arkadaşlar, bildiğimiz üzere arkadaşlar Koç Holding yönetil-, yöneticiliği tarafından yönetilmekte arkadaşlar. Bildiğimiz üzere tekrardan yani Ford Otomotiv Türkiye'nin en büyük şirketlerinden olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve en büyük ihracat şirketidir Türkiye'nin arkadaşlar. Özet gelir tablosuna bakacak olursa arkadaşlar iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreği ve iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreklerine bakacak olursak, yani bir yıllık değişimlerine bakacak olursak satışlar yüzde yüz dört artış, artış olmuş arkadaşlar. Brüt kârda yüzde yüz otuz sekiz, esas faaliyette yüzde yüz elli beş arkadaşlar. F A O K değerlerinde yüzde yirmi bir bir artış olmuş. Net dönem karına bakacak olursak arkadaşlar yüzde yüz kırk üç bir artış olmuş. Özet bilançoya gelecek arkadaş, gelecek olursak arkadaşlar hızlıca geçeyim buraları. Dönem varlıklar yüzde yüz on yedi, duran varlıklar yüzde yüz on yedi artışlar olmuş arkadaşlar. Finansman borçlar yüzde dört olmuş arkadaşlar. Net borç eksi altıda arkadaşlar. Bu önemli zaten, Ford Oto, Ot-, Otomotiv'i biliyoruz arkadaşlar. Öz kaynaklar yüzde kırk sekiz artmış arkadaşlar bir yıllık değişimde. Ford Otosan'ın arkadaşlar her yıl düzenli temettü verdiğini de biliyoruz. Her yıl yılda iki defa verdiğini görüyoruz arkadaşlar burada. Yılda iki defa Ford Otosan temettü dağıtıyor arkadaşlar. Bu onun büyümesine ve yatırımcı arkadaşların yatırım yapmasını çok büyük faktörlerden biri ve Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biri olması bu kendisi için çok önemli şeylerdir arkadaşlar. Burada göründüğü üzere iki bin yirmi üçün üçüncü ayında, yani ilk çeyreğinde vermiş, iki bin yirmi üçün onuncu ayında vermiş, iki bin yirmi ikinin on birinci ayı, iki bin yirmi ikinin üçüncü ayı. Genellikle göründüğü gibi arkadaşlar üçüncü ayıyla onuncu ayıyla on birinci aylarında veriyor arkadaşlar. Ve büyük bir temettü verimi yüksektir arkadaşlar. Şu anki fiyatı yedi yüz yetmiş bir T L'dir arkadaşlar. Hedef fiyata gelecek olursa arkadaşlar burada bildiğimiz, herkesin bildiği ve tanıdığı yatırım şirketleri, banka, bankacılar vardır arkadaşlar. Halkbank al sinyali veriyor arkadaşlar. Hedef fiyat olarak bin iki yüz beş T L göstermiş. Ziraat Yatırım bin iki yüz doksan beş T L gö-, göstermiş. Şeker Yatırım bin iki yüz sekiz T L göstermiş. Ünlü Menkul bin üç yüz yirmi dokuz T L göstermiş arkadaşlar. Galata Menkul tut tut önerisi bulunmuş arkadaşlar. bin yüz on beş T L hedef fiyat göstermiş.
Oyak yatırım ise arkadaşlar endeks üstü getiri, getiri göstermiş arkadaşlar. bin üç yüz kırk T L bir hedef fiyat koymuş arkadaşlar. Tabi bunların tarihlerini görüyorsunuz buralarda arkadaşlar. Hepsinin tarihleri yazıyor. Hepsinin hedef fiyatlarını göstermiş arkadaşlar. Yani Ford Otosan yani bir nevi uzun yatırımcılar için arkadaşlar portföyünde bulunması gereken en büyük yatırım hissesidir arkadaşlar. Yatırım şirketidir. beş yıllık getirisine baktığımız zaman arkadaşlar Ford Otosan'ın beş yıllık getirisinde yüzde bin dokuz yüz on dokuz bir artış olmuş arkadaşlar beş yıllıkta. Ama biz daha önceden bunun iki bin üç yüzleri gördüğünü gördük arkadaşlar. Yani son beş yılda iki bin üç yüz, yüzde iki bin üç yüz bir getirisi olmuştu. Ford Otosan için Google'den Ford Otosan yazdığınız zaman arkadaşlar yatırımcılar yerine girdiğimiz zaman burada her şey çıkıyor arkadaşlar. Hisse bilgileri, finansman raporları, bir bakışta Ford Otosan gibi her şey çıkıyor arkadaşlar. Her duyurular gösteriyor. Aylık bir bakışta Ford Otosan burada göründüğü gibi aylık P D F halinde yükleniyor arkadaşlar. Göründüğü üzere arkadaşlar Türkiye'nin ihracat şampiyonuyuz. Yatırımcı ilişkileri uygulamamız devrede. Uygulama üzerinde arkadaşlar portföy, yani portföyün ne kadar nasıl olduğunu gösterebiliyor arkadaşlar. Ağır ticari araçlar ile ilgili dizel motorda Ford'un küresel mühendisliğinin merkezinde izliyor arkadaşlar. Karlılığımız artan kapasitemiz ve yeni, yenilenen ürünleri yükseltil-, yükseltiliyor arkadaşlar. Göründüğü üzere bunların hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bilançoya da bakacak olursak hızlıca burayı da geçeyim arkadaşlar. Çünkü Ford Otosan'ın Türkiye'de yatırımcı olarak bilmeyen, yatırımcı değil de Ford Otosan'ı Türkiye'de bilmeyen yoktur arkadaşlar. Herkes Ford Otosan'ı bilir ve Türkiye'nin en büyük şirketlerden biri olduğunu da biliriz arkadaşlar. Koç Holding önderliği tarafından yönetiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilançoya gelecek olursak bilançoda iki bin yirmi ikinin son çeyreği ile iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreklerine bakalım arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde elli beş milyar dönem varlıkları varken arkadaşlar iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde doksan altı milyar T L'ye kadar ulaş-, ulaşmış arkadaşlar dönem varlıklar. Yani bildiğimiz üzere Ford Otosan her zaman büyümeye ve yükselmeye devam ediyor. Duran varlıklara baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde, yani son çeyreğinde doksan altı milyar T L iken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yüz altmış, yüz altmış üç milyar T L olmuş arkadaşlar. Ben bunun son çeyreğinde, yani geçen yıla bakarsak iki katı olacağını düşünüyorum.
Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde kırk altı milyarken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yetmiş yedi milyar. Tabi bu kısa vadeli yükümlülükler nedir? Finansman borçlar, ticari borçlar, çalışan sağlanan fayda, faydalar kapsamında borçlar, diğer borçlar gibi vesaire şeyler vardır arkadaşlar. Uzun vadeli yükümlülere baktığımız zaman ise arkadaşlar iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde yirmi sekiz milyarken yirmi sekiz milyar T L iken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde kırk beş milyar T L'dir arkadaşlar. Öz kaynaklara gelecek olursa arkadaşlar, öz kaynaklar her zaman büyümeye devam ediyor Ford Otosan için. iki bin yirmi ikinin on iki, on ikinci ayı yani dördüncü çeyreğinde, son çeyreğinde yirmi bir milyar T L'lik öz kaynağı varken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde kırk milyar T L'lik bir öz kaynağı olmuş arkadaşlar. Toplam kaynaklara baktığımız zaman ise arkadaşlar iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreği yani son çeyreğinde doksan altı milyarken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yüz altmış üç milyar T L olmuş arkadaşlar. H G dahil net yabancı para pozisyonu derken arkadaşlar yabancı yatırımcıların para yatırmasıdır arkadaşlar. O da iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde on sekiz milyarken iki bin yirmi üçün için otuz iki milyar T L'yi bulmuş arkadaşlar. Yani Ford Otosan hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük şirketlerden olduğu, tekrar söylüyorum, Koç Holding önderliği tarafından yönetildiği, temettü verimleri yüksek olduğu bir şirkettir arkadaşlar. Uzun vadede düşünen herkes yani alabilir, yani uzun vadede kaybetmezsiniz Ford Otosan'da. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.